Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Murat Topal. Bugün neredeyiz? Ümit Gül'le birlikte Salı pazarında tavuk Civciv seçiyoruz.
Civciv var ya. Sen ne adamsın ya.
Bu iş bereketli dedi kardeşim, sağ olsun. Civciv al kardeşim dedi. Ne tarımda ne hayvancılıkta para kalmadı. Kanatlıya dönek dedi. Ben de tamam dedim baba, olur dedim. Kardeşim merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Kendini bir tanıt bakalım Ümit Baba.
Ben Ümit Gül Camili köyünden.
Evet. Bu kanatlı hayvanlar hakkında ne demek istiyorsun babacığım?
Ya git güldürme beni vallahi.
Söyle bakalım. Tarladan karlı mı diyorsun yani?
Darıdan keri darıdan.
Darıdan karlıymış.
Bu sene soba kozun.
Yani çok gülen bir arkadaşımız. Yatarken gene gülüyormuş kendisi de. Ha bunlar da
Civciv var yani kuş yok.
Ticarete başladı Ümit Baba. Aldığımız cicikleri de satıyor artık.
Adamlar geri kaçtı. <laughs> Tamam hadi kapat gidelim hadi.
Ümit abimiz burayı temizletti. Tertemiz oldu. Şimdi biraz da suluğuyla şu tavuğu da alırız.
O da felç olmuş.
O felç olmuş arkadaşlar, almıyoruz, vazgeçtik. Ümit abi bunlardan alalım mı?
Komple bunlar lan.
He?
Komple bunlar.
Bugün kafes temizleme mi yapıyor?
He.
Culluk alak ama değil mi çift?
Al al.
Dur kafalıyak onu da alak abi. Nasıl abi, bu işten memnun musun Ümit abi?
Memnun. Mısırcı oldu, tavuk işine başlayacağım.
Sait abi gel abicim. Ha bu tavukların sahibi.
Evet, doğrudur.
Ticaret yapan arkadaş. Kendini tanıt bakalım Sait abicim. Hoş bulduk.
Ben Sait'tim, tavukçuyum.
Evet.
10 numara mallar.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun Sait abi?
Sene oldu.
25 sene maşallah.
Yaşındayım.
Evet.
42 yaşındayım pardon.
Evet.
Yani hayvanlarım güzel.
Bunların cinsi ne abi?
Bu Ataks.
Evet.
Şu da Hindi Amerika Bronz.
Evet. Şunlar köy tavukları.
Tavukları, Bu Köy tavuk.
Şunlar da zaten. Şunlar kırmızılar.
Bunlar da kırmızılar da bu da ziraattır ama köyde beslenir.
Evet.
Yani hayvanlarımız bunlardır. Arabada var maşallah.
Allah'a esirgesin. Yani bu işi yapıyorum diyorum.
Yani maşallah oldu bitti, babadan kalma bir meslektir. Yani Sürdürüyoruz, ne yapalım?
Maşallah. Saltanat sürdürüyorum.
Aynen öyle.
Evet. Biz civciv aldık 23 tane. Bunlar büyür mü diyorsun?
10 numara. Tam zamanı, hava sıcaktır yani.
Evet.
Kışın olsa belki küçük ölür de.
Evet. Başka bir söylemek istediğin bir şey var mı Sait abi?
Vallahi şu an durum böyle.
Her salı pazarı buradasın.
Aynen öyle.
Köşe başında her zaman burada.
20 yıldır aynı yerinde.
Gökhalı Mobilya karşısında.
Aynen öyle.
Ümit abim de zaten burada yeni başladı. Mısır işini bırakıyorum dedi. Bu işe başlayacağım ben artık dedi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi görüşürüz abi.
Hayvanlarımızı da çektim zaten.